Merhabalar, bugün sizlere tarihte yirmi bir Mayıs günü gerçekleşen önemli olaylar hakkında yaptığımız araştırmayı, Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Yıl dokuz yüz doksan altı üçüncü Otto, Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu tacını giydi.
on altı yaşındaki Otto,
üç yaşından beri Almanya kralıydı. İmparatorluğu altı sene sürdü. Yıl bin sekiz yüz altmış dört Çerkeslerin, vatanları olan Çerkesya'dan Çarlık Rusyası tarafından soykırıma maruz kalıp Osmanlı topraklarına sürgün edilmesi. Yıl bin sekiz yüz seksen bir Amerikan Kızılhaç'ı, Clara Barton tarafından kuruldu. Yıl bin dokuz yüz Rusya, Çin'deki Boxer ayaklanmasını bahane ederek Mançurya'yı işgale başladı. Yıl bin dokuz yüz dört Uluslararası Futbol Federasyonları Birliği, Paris'te kuruldu. Yıl bin dokuz yüz yirmi yedi Amerikalı havacı Charles Lindbergh, Spirit of Saint Louis adlı uçağıyla New York'tan Paris'e uçarak, Atlas Okyanusu'nu geçen ilk pilot oldu. Yıl bin dokuz yüz altmış Harp Okulu öğrencileri, hükümet aleyhine sessiz yürüyüş yaptı. Yıl bin dokuz yüz altmış üç Harp Okulu Komutanı Talat Aydemir, anayasanın önerdiği bazı reformların gerçekleştirilmediği gerekçesiyle ikinci bir darbe girişiminde bulundu, fakat başarılı olamadı. Yıl bin dokuz yüz yetmiş dokuz San Francisco, Kaliforniya'da Don White'ın, Harvey Milk ve George Moscone cinayetlerinden minimum cezayı almasına karşı, Beyaz Gece ayaklanması yaşandı. Yıl bin dokuz yüz doksan bir Hindistan Başbakanı Rajiv Gandhi öldürüldü. Yıl bin dokuz yüz doksan altı örtülü ödenekten beş nokta beş milyar lira ile bazı kişi ve kuruluşları dolandırdığı öne sürülen Selçuk Parsadan, Balıkesir'in Altınoluk beldesinde yakalandı. Yıl iki bin dört Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer, anayasa değişikliğini onayladı ve devlet güvenlik mahkemeleri kaldırıldı. Yıl iki bin on yedi Fenerbahçe, Olympiakos'u yenerek Euroleague şampiyonu oldu. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.